En son olur ya böyle filmlerde falan. Kanka aşağı en son bence ya.
Yukarısı. Ne diyor? Kat bir.
Bir çıkalım.
Giriş. Kart iki. Çık yukarıdan çık.
Şöyle biraz daha gidelim. Şimdi buraları gezdik herhalde kanka. Buraya girdik mi?
Kanka bu ne lan? Ne, neye benzetmişler onu?
Kanka projektör odası var. O ne ki?
Bana bilmiyorum ki. Örümcek mi?
Kanka böyle koridor gibi duruyor böyle.
Lan ne koridoru salak?
La Sırat Köprüsü ne bileyim amına koyayım.
Gelin ama. Neyse hadi gidelim.
Buraya girmedik herhalde, kafalar falan var. Kanka küçük bir oda var. Jumpscare var diye korkuyorum ha. Gizli oda buldum.
Hadi gir kanka.
Tamam, videonun sahibiyiz diye giriyoruz hemen şöyle. Kanka burası büyük ihtimalle o cinli kızın odası.
Yok süper sana.
Şöyle kapıyı kapatalım. Cinli kızın odası diye düşünüyorum kanka.
Olabilir.
Kanka sence bu hikayenin sonunda biz ne oluruz? Benzinimizi bulup siktir olup gider miyiz? Veya da bu bizi siker mi kanka?
Büyük ihtimal orospu çocuğu siker bizi.
Şöyle biraz yatalım.
Aa ya.
<laughs>
Çocuğu.
Kürşat abi yat biraz.
Biraz iyi ya. Hadi gidelim.
Yorulduk ne de olsa ya. Havuz falan derken böyle bittik lan.
Hadi amına koyayım ya. Hadi gidelim.
Şöyle devam edelim beyler. Kanka fena gerildim yalnız ya. Şöyle gittiğimiz yerlerin kapısı açık kalsın kanka. Bilelim nereden geldiğimizi. Karıştırmayalım ortalığı.
Tamam.
Kürşat, benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
V C. Hep V C'de bir şey oluyor zaten.
Kanka o kadar hani banyolara falan girdik, havuzlara girdik. Bir sıkıntı olmadı da her zaman tuvaletlerde bir jumpscare olur. Ben diyorum ki kanka, hani dört beş tane de olsa jumpscare gördük.
Aynen öyle.
Bir kere de sen gör. Ha diyorsun taş kağıt makas yapalım, fark etmez.
Hadi. üç.
Evet beyler, gene bir taş kağıt makas geliyor. <laughs> Hemen şöyle. Hazır mısın kanka?
Tamam. üç. iki.
iki, bir.
bir. Sikerler. Gir lan. Amcık.
Hiç tahmin etmedim var ya, tekrar onu yazacağım. Ya kanka tuvalet bu lan. Tuvalet lan bu. Şu anda, şu anda bir sıkıntı yok. Kabinleri açalım. Lan böyle tuvalet mi olur lan?
Sesi duyuyor musun? Damla damla sesi.
Aynen aynen, bir dakika hissedeyim şu sesi biraz açalım beyler.
Git şuraya bas.
Şöyle müzik sesleri bir yüzde on yapalım ya, beni basmasın da. Kanka şurada kan var. Büyük ihtimalle kanka bizi o dolandıran kaltağın kanı. Baksana.
Lan bunu yiyeceğim ya.
<laughs>
Oğlum.
Şurada bir yol mu var kanka bu arada?
Baktım da yok.
Tamam.
Tamam hadi.
Fake attılar kanka. Tuvalette pek bir şey yok. Bir ses verdi bize böyle.
Aynen. Ananı sikeyim.
Kürşat kaybolma.
Şimdi kanka herhalde salon burada. Bu tarafta salon.
Bir dakika ya.
Ne oldu?
Buradan geldik.
Kanka bu havuz balkon diyor. Biz buraya girmiş miydik bu arada?
Havuz balkon girmedik, gir.
Ha, havuza bakan balkon gibi bir şey herhalde kanka. Şurayı kapat, gelir melir amına koydum.
Çok zengin bir malikane galiba buram.
Aynen ya, bu yetimhane falan değil lan.
Aynen öyle. Gel.
Bildiğin zenginlerin takıldığı mekan. Şu mekana bakar mısınız beyler? Bildiğin havuza bakıyorlar.
Hay havuz balkon.
Du- duydun mu Kürşat?
Amını sikem. Duydum.
Abi çok fena ya. Biz buradan geliyorduk değil mi? Şu tablonun oradan.
Aynen. Gel.
Havuz balkonuna girdik. Şöyle devam edelim beyler.
Burada ne yazıyor lan?
Sınıflar var. Bak sınıf bir, sınıf iki sırayla bir girelim.
Gir.
Şimdi yetimlerin sınıfı da böyleymiş demek.
Ne buldun? Bir şey yok.
Kağıt falan var kanka, önemsiz böyle. Defter, kalem falan var. Devam edelim şöyle.
Bu arada okullar açılıyor.
<laughs> Kanka hiç hatırlatmasaydım millete ya. Şimdi sövüyorlardır kanka. Beyler Kürşat'a linç bir girişim yapmayın. Şeyde, yorumlarda falan. Bunu dedi diye. Şöyle bir dışarıya bakalım biraz da. Kanka çok fena, öyle bir yere yapmışlar ki bir de.
Dışarıya mı bakalım? Kanka bence biraz daha atmosferi şey olması lazım da. Böyle hani
Ne yapacaklar kanka amına koyayım? Etrafa böyle laf falan mı serpecekler böyle? Yanardağın yanına mı koyacaklar? Yetimhane oğlum.
orası bence tamamen kapkara olması lazım. Çiçek böcek olmayacak.
Şimdi sen diyorsun ki yetimhanenin içi güzel böyle zengin mengin falan, dışı niye böyle?
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Anladım, gel. Gel gel. Sikmeyeyim belanı, gel kaybolma. Buraya girmiştik. Açık bırak kanka, açık bırak onları.
Tamam. Laboratuvar. Tamam.
Şimdi burada bir deney meney olayı var mıdır acaba laboratuvarda?
Gir bakalım, deneyelim.
Kanka o çizimi gördüm ya, tırstım ya.
Çok iyi çizmiş lan. Bu ne çubuk mürekkep, çubuk çubuk mürekkep.
Kesin o Alice çizmiştir kanka. Baksana hayali arkadaş falan var. Fark ettin mi o olayı bu arada?
Ha.
Gördün mü?
Ha, böyle.
Kanka bu genelde böyle... Dur şu ses tonuyla anlatayım da böyle korkunç olsun.
<clears throat> Dinliyorum.
Kanka bu genelde böyle psikolojisi bozuk olan. Sen de böyle hareketler falan yap, korkmasınlar ama.
Bu arada bir dakika, şöyle bir ayrıntıyı fark ettim. Bak tabela koymuşlar camlara.
Aynen, onun olayı ne kanka?
Demek ki bu sınıfta sıkıntı varmış.
Aynen, bu o kızın sınıfı kanka bence.
Bak buraya da bir şey var yazıyordu.
Bu büyük ihtimalle böyle şizofren hastası. Deli, hayali arkadaşının olduğunu zanneden veya da belki de vardır bilmiyoruz. Öyle bir kızdan bahsediyoruz.
Ha sen anlat. Evet.
Çok sıkıntılı bir kız kanka bence, musallat olmuşlar buna. Bizim de başımıza dert olacak. Bence kanka bu Kürşat kanka bence var ya, bu Alice bu yetimhanenin bu hale gelmesinin sebebi bu kanka. Ben öyle düşünüyorum.
Olabilir.
Kanka sence buradaki millete ne olmuştur?
Kankam. Ee, bak bu arada burada da kan var.
Görelim.
Kan.
Belli kanka zaten onun sınıfı. Öteki sınıflarda böyle bir şey gördük mü?
Şimdi bu sınıfta bir sıkıntı olmuş. O yüzden camı
Evet onu biliyoruz kanka, iyi ki aydınlattın.
Aynen.
<laughs> Öyle lafını keserler yani.
Tabela-
<laughs>
Kapıyı falan kilitlemişler. Hani bir sıkıntı olmuş olabilir.
Şu çizim çok ürküttü kanka beni ya. Şu çizim olayı.
Aynen çok iyi yapmışlar ama.
Aynen aynen. Devam edelim o zaman beyler.
Gidelim.
Kanka sınıf üçe girmedik herhalde. Kapı açık kalsın.
Gitmedik.
Aynı çizim burada da var bu arada.
Burada var ama burada bir sıkıntı olabilir. O yüzden.
Chest'e bakalım. Pekala, anladığımız kadarıyla onun seçmeli sınıfıymış kanka. Öyle saçmalarlar ya.
Bak şu yanıma gelsene be. Gel gel. Bak şöyle ileri geri yapsana bir.
<laughs> Hı.
Kana bak. Bak değişiyor.
Aynen böyle oynuyor değil mi?
Aynen.
<laughs> Sen onu nereden fark ettin kanka?
Ne bileyim amına koyayım.
<laughs> Neyse biraz da olsa içimizi böyle ferahlattım, bir korkumuz gitti bu arada. İzleyen arkadaşlar da onu fark etmiştir. Kürşat böyle bir neşe katıyor. Şöyle mi gidiyorduk kanka?
Böyle kanka böyle sen malsın. Gel şuraya.
O tabeladan mı geliyorduk?
Lan kapılar açık, kör müsün gerizekalı?
Tamam tamam abi kızma.
Gel.
Müdürün odasına girmedik herhalde. Bu büyük ihtimalle müdürü de müdüre de bir tecavüz etmiştir kanka.
Aynen. Müdür ona etmiştir kanka da.
<laughs> Bakalım.
Hadi bakalım.
Yalnız kanka bak. Şöyle bir ayrıntıyı fark etmedim mi? Şunu kapat kanka, şimdi gelir melir kaltak. Şu ayrıntıyı fark etmedim mi?
Aa,
O kadar güzel odalar var böyle. Havuz salonları var, yok ne bileyim sinemalar var falan. Müdürün odasına bak.
müdürün odasına bak.
Tuvaletten bile küçük <laughs> amına.
<laughs>
Evet beyler, Kürşat Bey müdür oldu. Yeni yetimhanemizin müdürü.
Evet. O Alice'in <laughs> o kızın adı neydi lan?
Nasılsın müdürüm? Alice, Alice.
Alice'i getirin bana.
<laughs>
Hadi gel gidelim. Şurada kapı var.
Kanka bu crafting mi? Bu nasıl crafting lan? Yok değilmiş.
Yok lan teyip bu amına.
Fe- fake attı, fake attı.
Teyip teyip.
Kanka burada ek bir oda fark ettim.
Balkon. Yok.
Ondan siki. İşareti görüyor musun?
Gördüm. İlerle.
Çok fena yalnız abi, çok fena. Katliam lan bu bildiğin.
Ne yapmış amına koyayım?
Bu arada bu manzaradan bakınca daha da fazla ağaç varmış, onu fark ettim.
Bakayım.
Bir ton ağaç var lan. Yer gözükmüyor.
Şuradan biri çıkıp atladığını düşünsene bize amına.
<laughs> Hiç, hiç söyleme. Senin o tablo gene karşımıza çıktı bu arada.
Hani.
Şurada şurada.
Anasını siktim tablo bunu videoyu kapat.
Kanka düşünsene bizi takip ediyormuş böyle. <laughs>
Videoyu kapattıktan sonra buna bak kaka ya. Çok merak ettim.
Aynen. Ben de merak ettim kanka bunun olayını. Chest'te bir şey var mı?
Aç chest'i.
Güveç buldum kanka.
Yemek.
Gerçi çürümüştür, al sen yalan.
Toz var. Köpek miyim ben piç? Neyse.
<laughs>
Gel.
Ne diyor kanka? Öğretmen dinlenme odası. Hani kanka dinlenme falan diyorlar da hani ne olduğunu biliyoruz biz böyle odalara. <laughs>
Nasıl bir dinlenme odası böyle?
Kanka küçücük odaya sıkıştırdıkları yatakları görüyor musun?
Salaklar amına koyayım. Neyse gel.
Hakikaten ha.
Aç şu kapıyı.
Kanka dinlenme odası falan diyorlar da burada ne yaptıklarını biliyoruz yani kanka az çok. <laughs> Neyse artı on sekiz bilgiler paylaşmayalım. Gene aynı koridora çıktık bu arada.
Öğretmenler odası. Aynı koridor.
Kanka bu farklı bir koridor mu?
Bir saniye. Yok lan hayır.
Yok. Müdürün odası buradaydı. Buradan girdik dolandık böyle.
Bodrum'a girme vakti geldi artık o zaman.
Aynen şu tarafa doğru gidiyorduk en son. Aynen. Aynı odaya çıkıyor burası. Evet beyler, Bodrum'a doğru gidelim. Gel Kürşat. Yavaş gidelim biraz.
Gidelim abi.
Acelemiz yok. Bu videoyu böyle cipslerinizi, kolalarınızı, kahvelerinizi, çaylarınızı ayarlayın beyler.
Aynen öyle.
Bu videoyu böyle tadında izleyin. Acelemiz yok burada. Böyle gerilimi hissedelim istiyorum böyle. Kanımız donsun istiyorum.
Ne? Havuz balkonu. Ha tamam.
Şey merdiven oradaydı değil mi kankam? Şu salondan da inebilir miyiz acaba?
Aynen burada burada gel. Hiç gerek yok bence ya.
Tamam, o taraftan inelim. üç tane var kanka.
Tamam gel. Bodrum.
O halkaları gördükçe o zaman niye önden ben gidiyorum lan?
Gir. Ananı sikerim.
Ayak seslerini duyuyor musun?
Duyuyorum.
Kaç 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 Kürşat öyle şey falan. <laughs> Ciddi ciddi beyler aşağıdan ses geliyor şu anda. Şöyle yavaş yavaş gidelim.
Kalp atışı gibi.
Kürşat.
Kank gir.
Okan hareket etti ya, bir korktum şu an var.
Ben de baktım da. Gir.
Evet beyler yavaş yavaş iniyoruz.
Yaklaş.
Bakalım Bodrum'da son durağımız. Kanka pek anormal bir şey yok gibi. Sen Kürşat satış.
Arkandayım gerizekalı.
<laughs> Göremedim oğlum seni, korktum lan.
<laughs>
Harbi gördün mü? Korktuğumu anlamışsındır kanka bu hareketten. Bu arada buna da yapabiliyor muyuz acaba o tebeşir olayına?
Bakayım. Bas bakayım ben.
Hiçbir şey de olmadı. Ver lan tebeşirimi geri. Vermedi lan.
Kim? Toz moz.
Kanka anormal bir şey göremedim ya. Bu bodrum bizi korkutamayacak gibi ha Kürşat.
Gel kankam şöyle. Ben şu, sen oraya bak, ben buraya bakayım. Burada ne var?
Kanka bir şey kaçırmayalım. Beraber hareket edelim diye istiyorum ama.
Tamam gel.
Şimdi bu taraftan devam edelim beyler. Kanka jumpscare var ya. Öyle hissediyorum şu an. Şu an öyle hissediyorum ben. Bak sessiz oldu ya, fark ettin mi? O sessizliği aldın mı?
Evet.
Bak şimdi iyi izle. Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu.
Kanka bu arada bak yemin ediyorum bu sahneleri bilirim ben. Yani daha önceden bu map'i izlediysem Allah belamı versin beyler. Tamamen tahmin. Kürşat abim de bilir zaten ne kadar zeki olduğum bu konularda.
Çıktı mı kanka sen de? Ben arkandaydım.
Kanka bu düğmeye basacağız herhalde. Şöyle biraz etrafa bakalım da. Bak şurada düğme var.
Aha bu kırmızıya basacağım.
Dur dur şuna da bir tebeşir bırakalım.
Bak.
Ananın amıymış.
Yarraydık.
<laughs> Fena gerildim Kürşat. Alice geliyor kanka.
Harbi disk falan buldum. Dedik. Disk koydum.
Kanka bu bizim karakterin sesi herhalde. Şimdi ne oluyor kanka anlamadım. Silaha mermi mi takıyor?
Çakmak yaktı.
Bizimki keş herhalde.
Duman alıyor şu an.
<laughs> Falan desen izliyoruz bu çocuğu.
Reis'e baksana, porno dergisine bakıyor galiba ama.
<laughs> Aynen ben de o iş çekme olayını bir yanlış anladım. Kürşat yani anlamadım değil.
Aha.
Alice kanka. O kaşar bence.
Alice geldi bak. Gördü kesin onu.
Aynen aynen.
Ve ölüyor.
Şimdi Kürşat. Kanka sence oradaki olay neydi?
Kanka işte adam gidiyor.
Hani duman muman dedik, porno falan dedik, bak adam <laughs> kovalıyor falan.
Ben sana anlatayım. Adam gidiyor. Ee, gidiyor kitapları falan karıştırıyor. Sigara yaktı bir tane kendine.
Tamam o sigarayı anladık zaten.
Ee, sonra kitapları karıştırırken odadan bir orospu çocuğu geliyor, kadın. Tok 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 koşarken yakalıyor, tam ensesinden tutuyor, tokadı bir koyuyor. Bayılıyor.
Kanka o kadın bizimki herhalde ha. Bu arada.
Aynen. Alice, Alicia mı? Alicia mı ne?
Aynen aynen.
Pornhub'daki kadının ismi değil mi o?
<laughs> Tanıdık geliyor kanka, yıldız herhalde bu.
Değil mi? Neyse gidelim.
<laughs> Kanka bu arada hani aklıma gelmişken bizim gibi böyle hani heyecanlı böyle P P'ci adamların bu ortamlarda falan olması çok anormal değil.
Harbi ama sen getirdin beni buraya
<laughs> Kürşat abi lazımsın bize bu gerilimde ya.
Bu arada beyler karardı.
Yine de kanka arada bir bu tür şeyleri yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Söndürüyormuş lan onu. Hani tebeşir bırakıyorduk ya.
İşte ben de onu diyorum.
Onları tebeşirle karalamalısın.
Ya
Var mı sende tebeşir kanka?
chestlere bakıyorum. Yok şu chestlere bakıyorum. Aa şalter buldum lan.
Harbi.
Allah çarpsın bir tane şalter buldum.
Aç kanka kapıyı.
Koyuyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Bu arada kanka daha yeni bir çöktüm böyle Alice vuruyor herhalde internete kanka.
Harbi amına koyayım.
<laughs>
<laughs> DDoS atıyor.
Şimdi kanka bu bizi kapıda mı bekliyor? Nereden bekliyor? Nasıl devam edelim?
Kanka bilmiyorum, ilk şuralara falan bakak.
Aynen şöyle biraz dolanak kanka.
Aynen.
O sırada şöyle güzel bir fıkra patlat da neşemiz yerine gelsin.
Ananı sikeyim. Aya, aya baksana aya.
Harbi lan o ne?
Ananın amıymış.
Kanka bu orospu aya da saldırmış böyle musallat olmuş ama.
E benim ama amına koyayım abart.
<laughs> Kürşat abi espri patlat da böyle neşemiz yerine gelsin ya.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ee, şimdi <laughs> çok komik bir espri aslında. Neyse. Ee, şimdi bir tane adam varmış, kitap okuyormuş. Ölmüş. Neden?
Satır başına gelmiş. <laughs>
Hayır böyle olmayacaktı işte. Sen ben söyleyecektim ya. Amına kodum işte.
Alice Alice gelmiş kanka, Alice.
<laughs> Hani buralarda bir şey yok oğlum hiç.
Geziyoruz kanka işte, acelemiz yok.
Gidelim böyle buradan.
Böyle ağır ağır oynayalım, tadında oynayalım oyunu.
Bu arada beyler video like yorum atmayı unutmayın.
Kesinlikle elli keredir söylüyoruz kanka ama eyvallah söylediğin için bu arada.
Önemli değil kanka.
Eyvallah.
Beyler bu arada like atmaya gerek yok.
Şimdi müzikleri biraz kısalım.
Dislike de atabilirsiniz. Ee, sıkıntı da yok.
Kanka dost musun düşman mısın amına koyayım sen ya.
<laughs> Gel.
Beyler e, şimdi
Ananı sikeyim, ev buldum, ev buldum, ev buldum.
harbi.
Allah çarpsın ev buldum. Neredeydi lan? Ha burada burada.
Aa bulduk kanka, kulübeye bak.
Gir.
Kanka gene bir taş kağıt makas yapsak mı?
Hadi say. Dur ben sayayım.
Bir, iki.
Üç. Dikerler. Hadi.
Kanka şimdi bu halkalar onu öldürüyormuş herhalde. Öyle bir muhabbet var, bir çekil bakayım.
Geç. Koy bakayım.
Lan ne oluyor? Bitirdik lan.
Işınlandık lan.
Bitirdik.
Ha bitti mi? Hele şükür.
Aynen helal. <laughs> Helal bize kanka bu arada.
Bakayım. Aa burada bir şey.
Oynadığınız için teşekkür ederim. Umarım beğendiniz. Beğendin mi kankam?
Beğenmedim. Eğer oyunun sonunu almadıysan, anlamadıysan buraya yazılır.
İ- İndir. Bak bakayım ona. İndirdiğiniz yere yorum atın. Hataları rapor edin lütfen. Hata yok. Adamsınız bu arada. Başlangıca gider. Burada yazılı bakalım ne yazıyormuş arkadaşlar. Onu anlamadım <laughs> neyse.
<laughs> İngilizce mi yazıyor?
Aynen aynen.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kürşat abimize de geldiği için çok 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 teşekkür ederim ayrıca. Videoya şöyle güzel bir like patlaması bekliyorum beyler. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız, böyle serilerin devamını istiyorsanız, Kürşat abimizi de bıktırdık hatta bu arada, böyle korku mapleri falan bayağı bir zor oldu. Bayağı bir canı sıkıldı gibi görüyorum böyle bir. Belki de korkmuştur, bilemiyorum. Her neyse arkadaşlar, şöyle güzel bir like patlaması bekliyorum.
Sikerim.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Kürşat Alice geliyor. Kürşat Alice.
Ananı sikeyim.